Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayız. Aşkım, bugün neyin bilgisini <laughs> veriyoruz?
<laughs> Bugün ne yiyeceğiz? Aklıma barutane pilavcısı geldi. Vallahi açlık başımıza vurdu. O yüzden şu an yemekten başka bir şey düşünemiyorum.
Ay.
Arkadaşlar bir aydır falan hemen hemen kimliklerin Aras'ın kimliklerini aldık. Hem Türk kimliğini hem Belçika kimliğini. İşte bir aydır bunları çekeceğiz çekeceğiz. Zarf orada öyle duruyordu televizyon önünde. 2 haftadır falan da tabii artık Ramazan ayındayız yani. Bugün 16-17. günündeyiz. İnanır mısınız yani insan bir şeyleri çekmek istemiyor yani hiç keyif vermiyor yani.
Evet.
Hani boş vaktimiz de var aslında he.
Dışarı bile çıkmak istemiyor insan.
Bayağı da boş vaktimiz var yani artık işler de biraz durgun falan benim derken. İşte bugün kısacası Aras'ın kimlik videolarını çekmek istiyoruz. Kimliklerini anlatacağız size. Seda Belçika kimlik başvuru sürecini anlatacak. Ben Türk kimliğinin başvuru sürecini anlatacağım. Zaten hepsi kısa, çok uzun değil. Videoda çok uzatmak istemiyoruz. Hemen kısa kesmek istiyoruz. Her şeyden önce çocuğunuzu alıp fotoğrafçıya gidip fotoğraf çektiriyorsunuz.
Aynen.
Kaç aylıkken çekiliyordu aşkım?
Fark etmiyor, yeni doğan çocuklara bile çekiyorlar yani.
Anladım. Ama kimliğe kabul ediliyor muydu onlar?
Tabii tabii ediliyor, ediliyor.
Ediliyor, anladım. Zaten fotoğrafçı ayarlamayı yapıyor işte bebeğin oturacağı yere. Siz ona göre tutacaksınız diyor. Siz zaten fotoğrafa engel olmuyorsunuz. Zaten birazdan fotoğrafı size göstereceğim ben.
Hı hı.
5 euro fotoğraf. Fotoğrafları aldıktan sonra zaten hemen anlık alıyorsunuz. 5 euro fotoğraf tutuyor ücreti. Sonrasında zaten kimliklere başvuru yapabiliyorsunuz. Sen anlatabilirsin aşkım Belçika kimlik sürecini.
Tamam. Hastanede zaten doğum yaptıktan sonra size iki tane kağıt veriyorlar ya da iki üç tane kağıt veriyorlar yani.
Hı hı.
Bir tane kağıdın adı Geboorteaangifte. İkincisinde de işte birinde işte Geboorteaangifte'yi anlatayım size kısa. Onun üzerinde zaten isimleri, bilgileri, işte doğum tarihi, doğum saati, bütün her şey yazıyor. Annenin ismi, soy ismi yazıyor. Babanın yazmıyor.
Karşılığını verelim, doğum belgesi değil mi o belge?
Aha, ya şey, aynen hastaneden verilen doğum belgesi gibi işte.
Türkiye'nin doğum belgesi gibi. Ha. Hı hı. Tamam.
Onu veriyorlar. Ayrıyetten de işte bir doldurulmalı bir kağıt veriyorlar işte. Onu dolduruyorsunuz. Orada işte senin soy ismin, ismin, babanın ismi, soy ismi işte, çocuğun ismi, soy ismi.
Aile kütüğü gibi.
Aynen öyle. Onu dolduruyorsunuz.
Hı hı.
Çalışıyor musunuz, çalışmıyor musunuz? Onları falan soruyorlar. Onları doldurduktan sonra işte anne baba imzalarını atıyor.
Hı hı.
Eskiden bundan gidip belediyeye gidiyordunuz. Ama artık koronadan dolayı zaten oraya yazmışlar hani git gelmeyebilirsiniz, isterseniz mail yoluyla halledelim diye. Ben de işte onları mail yoluyla yolladım. Onlar size bir geboorte akte hazırlıyorlar. İşte Aras'ın bilgilerini mesela yazmışlar işte anne baba ismi, Aras'ın doğum tarihi, doğum saati, işte doğru mudur değil midir diye sizden onay isteniliyor.
Hı hı.
O onayı verdikten sonra zaten size o kağıdı orijinalini gönderiyorlar o kağıdın. O kağıdın orijinaliyle işte hastaneye, doktorlara, eczanelere, her yere gidebiliyorsunuz yani.
Hı hı.
Çünkü zaten kimlik çıkartmak mecburi değil.
İstediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. İsterseniz çocuk 1 aylıkken, 5 aylıkken, 1 ay, 1 yaşında.
Ama seyahat ederse eğer uçaklarda falan o zaman sıkıntı.
Ha işte aynen. Aynen öyle.
Değil mi?
Biz de işte zaten Türkiye'ye gidebilme olasılığımız olabilir, gidebiliriz gibisinden niyetlendik. Çıkardık. Başvuruyu yaptık. Başvuru esnasında işte resmini istediler. Bir adet resmi. Resmin zaten fotokopisini çekiyorlar yani. Bilgisayara aktarıyorlar. Sonra onu zaten kimliğe geçiriyorlar.
Evet.
Hani resmi size geri veriyorlar. Biz de orada
Yani 4 tane ya da 3 tane bile resim çıkarmanız yeterli olur. Hiç kimse resimleri almıyor çünkü.
normalde zaten 4 tane çıkartıyorlar.
Ha 4 ama şey yani hani fazla çıkarmayın elinizde bulunsun diye yani hani resimlerin hepsini geri veriyorlar.
Ha aynen.
Hı hı.
Aynen öyle. İşte 7 euro, 7 euro bir ücret talep ettiler işte. O da kart ücreti diye geçiyor. Onu verdik.
Hı hı.
Onu verdikten sonra işte bir ay içinde işte kimlik elinize gelir dediler. Eve bir kağıt gelecek. O kağıtla işte buraya gelip işte kimliğinizi alabilirsiniz dediler.
Hı hı.
Aradan 2 hafta falan geçti. Hemen kimlik geldi yani çabuk geldi bize. Yani bu kadar zaten.
Başka bir işlem olmadı değil mi?
Farklı farklı bir işlem ya da başka bir işlem ben yapmadım.
Hı hı. Normalde not alıyorduk aslında ya anlatacağımız şeyleri ama şu an şey hani çok mutlu bir şey olmadığı için direkt hani videoya girdik.
Yok ben baktım yine ne yaptığıma. Yok yok ben yine hani videodan önce maillerime falan baktım nasıl ne yaptığımızı işte.
Hı hı. Hı hı.
Bu kadar yani.
Belçika kimliği bu şekilde.
Aynen öyle. 5 euro fotoğraf ücreti ödüyorsunuz.
Yani 7 euro da 12 euro.
7 euro da kart bedeli ödüyorsunuz işte.
Hı hı.
12 euro Belçika kimliği tutuyor. Kimlik aynen fotoğraf da dahil işte.
Fotoğrafı dahil. Hı hı.
Sonra kimlik eve geliyor. Şöyle bir kimlik.
Evet.
Yunus göstersin.
Kimlik. Bu arada ben size yakınlaştırmak istiyorum kimliği. Amazon kaçkınları Belçika'da kara listede aranıyor.
Çocuğum neden öyle diyorsun ara?
<laughs> O zoomlamadı ama da. Abi şuraya bakar mısınız ya? Adam şey harbiden cezaevi kaçkınları gibi duruyor. <laughs> Bizi çok güldürmüştü bu resim.
Zaten gülmek yasak resimde. İşte ciddi duracaksınız yani resimde.
Aşkım zaten adam baksana bayağı ciddi.
Aynen öyle. Bir de yeni kimliklerde arkada da resim çıkıyormuş galiba. Şurada arkada da çocuğun resmi var.
Var mıymış?
Bizim kimliklerimizde yok. Yeni kimliklerde sözde öyle olacakmış. Bir de şurada çocuk kimliği olduğu için kedi ve kedinin pati izleri duruyor yani.
Hı hı. Ha, kedi. Aynen.
Böyle eğlenceli bir şey yapmışlar. Aras doğduğu anda zaten Belçika vatandaşı oldu.
Ayrıntıyı da aynen. Ayrıntıyı da kaçırmayalım aynen. Seda söyledi. Adam düşün ya biz daha oturum devam ediyor 5 yıl adam vatandaşlığı aldı bile. Büyük bir avantaj yani. Hani büyüdüğü zaman tüm Avrupa ülkelerini ve benzer ülkeleri çok rahat bir şekilde gezebilecek.
Rahat rahat gezebilecek. Aynen öyle.
Durum bu şekilde. Belçika kimliğini anlattı. Şimdi arkadaşlar biz de işte dediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Anvers Konsolosluğu'nun sitesine giriyorsunuz. Orada zaten size soruyor yapılacak işlemlerin. Orada işte örnek veriyorum yeni doğan bebek kimlik başvurusu gibi bir link vardı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Zaten Türkçe menüler, hani girip bakacaksınız. Oradan işte randevu oluşturuyorsunuz. Sonra tarih ve saati seçiyorsunuz. Uygun olan bir tarih ve saati seçtik. Zaten aynı gün tarih ve saat içerisinde Anvers vlogu da çekmiştik. Şu an zaten YouTube kanalımızda onu da izlemişsinizdir diye düşünüyoruz. Bu şekilde pardon özür dilerim. Biz kimliği almaya gittiğimizde videoyu çektik.
Evet. Aynen.
Ayrıntıyı kaçırdım.
Neyse onu da işte şuraya bir yere ekleriz.
Pardon. Aynen.
Anvers gezimizi.
Bir link bırakırız. İsterseniz, izlemek isterseniz bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu şekilde randevu oluşturduk. Uygun tarih ve saati aldık. Ondan sonrasında bebeği götürmek zorunluluğunuz yok. Yani bebek evde kalabilir. Aynı Türkiye'deki gibi. Türkiye'de de mesela hani ben abimden falan yakınlarımdan hani biliyorum. Onlar da hiç çocuk götürmüyordu. Doğum belgesiyle gidip başvuruyordu nüfus müdürlüğüne. Tüm işlemler halloluyordu. Burada da aynı şekildeymiş.
Anne ya da baba olabilir yani.
Aynen anne ama soy isimleri tutan.
İkinizin de gelmenize aynen.
Soy isimleri tutan anne veya baba gelecek. Birer kişi olması yeterli dedi. Bu şekilde yani biz girdik işte. Başvuru yaklaşık bir 15-20 dakika sürdü falan, hani sistemlerden diye kaynaklanıyor diye biliyorum. İşte aynı Türkiye'de yaşanan olaylar işte, isimler falan filan bir ton şey soruluyor. Ondan sonra size kağıtlar veriliyor. Kontrol edin işte hani. Çocuğun tüm bilgilerini kontrol ediyorsunuz. İsmini, soy ismini, doğum tarihini, işte saatini, kütüğünü, işte şehrini, memleketini, Belçika'daki adresini, Türkiye'deki olacak adresini, bütün her şeyi kontrol edip imzaları atıyorsunuz. İmzaları attıktan sonra 14 euro gibi bir rakam ödüyorsunuz yani arkadaşlar oraya da. 14 euro rakam ödüyorsunuz. Sonrasında zaten 3 hafta içinde ya da 1 ay içinde maksimum kimlik gelecek dediler bize. 6 haftaya da sürebilir demişlerdi. Evet, öyle hatırlıyorum.
Hı hı.
Biz de tamam dedik zaten, hani kimlikler gelince videoyu da çekeriz diye düşünmüştük. Bu şekilde sonrasında işte orada ben sordum özellikle hani anne veya baba hani fark ediyor mu kim gelip kimliği alsın diye. Hiç kimse fark etmiyor, randevuya da gerek yok. Yani başvuru için randevu alıyorsunuz arkadaşlar ama kimliği almaya gittiğiniz zaman kesin ve kesin
Randevuya gerek kalmıyor yani.
randevuya gerek kalmıyor. Aynen Seda'nın dediği gibi zaten kimliği almaya gittiğimiz gün Anvers vlogunu çekmiştik. Randevusuz bir şekilde de gittik, kimliği almıştık.
Aynen, evet. Girişten zaten orada bir abi duruyor işte, müracaat yeri galiba danışmanda.
Danışmanda aynen müracaat yeri.
Oradan söylüyorsunuz işte isim soy isim kimliğe.
Kimlik arkadaşlar bilgi vereyim. Gideceğiniz zaman kesinlikle Türk kimliklerinizi götürün. Ayrıyetten başvuru esnasında değil, kimliği almaya gittiğiniz zaman bile kimliğinizi istiyor arkadaş. Örnek veriyorum, kimlik geldi mesela bu zarf. Ben gittim, baba olarak kimliğimi istediler benim, Türk kimliğimi. Türk kimliğine göre çünkü orada araştırma yapılıyor. Bu şekilde arkadaşlar zaten Belçika kimliğini gösterdik size. Türk zaten herkes bilir artık, Türkiye'de kimlikler bu şekilde, hani zarfın içinde veriliyor. İşte Şöyle bir kağıt oluyor A4 kağıdında. Banka kredi kartı gibi düşünün. Şuradaki yapışkan da örnek veriyorum. Kart yapışık oluyor. Zaten çok hani kimlik detaylarına hani girmeyeceğim. Burada Seda'nın kimliği var. Burada benim kimliğim, her ihtimale karşı hazırlamıştık. Aras'ın kimliği. Bu arada kimlik başvuru yaparken arkadaşlar resim olayını soruluyorlar. Şimdi onun da ayrıntısını size hemen çok kısa anlatayım. Belçika kimliğinde resim genelde zorunlu kılıyorlarmış. Ama bir de şu zorunluluğu var Belçika kimliğinde. 3 yılda bir değiştirme zorunluluğu var.
Evet.
Şimdi ben başvuru yaparken Türkiye kimliğine de sormak istedim. Hani resim koyalım mı koymayalım mı gibisinden. Bize de dedikleri kelime şu oldu. Bizde 16 sene boyunca kimlik değişmez. 16 ya da 14 diye biliyorum. 14 sene değişmeyeceği için hep aynı resim kalacak ve işte gümrüklerde, pasaport alanlarında falan sorun yaşarsınız. Bizim hani tavsiyemiz kimliğe resim koymayın. Türkiye kimliğine özellikle. Biz de o yüzden kimliğe resim koymadık. Kimliksiz aldık. Hiç başımız da ağrımasın diye.
Resimsiz aldık. Kimliksiz değil, resimsiz aldık.
Yanlış mı söyledim?
<laughs>
Açlığa vurun, kusura bakmayın. Bu şekilde arkadaşlar kimlikleri de almış olduk. Şunu da ayrıntıya kaçırmak istemiyorum. 14 euro rakam ödedik. 5 euro da oraya ödedik. 19 euro ayrıyetten de işte 7 euro da şey ödedik.
5 lira nereye dedik? Ha tamam.
Fotoğrafları ödedik.
Aynen.
19 euro. 7 euro da oraya ödedik aşkım. 26 euro.
Aynen.
25 euro bizim kimliklerimiz tuttu. Ayrıyetten de bana sordular işte çocuk yardım parası var. Bunu aynen çocuk yardım parası var dediler işte konsolosluktan.
Ha ben onu söyleyecektim aşkım. Bunu da unutma. Belirt diyelim.
Bilirsiniz işte Türkiye'deki her çocuğa başvurduğu zaman alınan rakam. 300 TL, aynen 300, 330 mu 305 mi öyle bir rakamdan bahsettiler ya da 300 TL yani düz. Bunu anne sadece alabiliyor dediler, baba değil ama. Ama bunu tabii ki de burada vermiyoruz dediler. Bunu Türkiye'deki postanelerden alabiliyorsunuz. Dedim nasıl yapacağız işlemleri? Şehri buraya yazacağız dediler. Örnek veriyorum hangi şehirden o parayı çekmek istiyorsanız.
Hı hı.
Ben dedim ki işte bana dediler nerede ikamet ediyorsunuz? Dedim hani biz İstanbul'a gidiyoruz zaten hep her gittiğimizde. İstanbul'u kaydetti. Şu anda İstanbul sınırları içerisindeki tüm postanelere gittiğimiz zaman yazın. Anne tabii ki de sadece sen. Aras'ın kimliği ve senin kendi kimliğine başvuruyorsun.
Hı hı.
300 TL alıyorsun. 300 TL de bugünümüzde şu anda 20 euro gibi bir para yapıyor.
Aynen hemen hemen.
20 euro yani Aras'ın kimlik paralarının hepsini oradan almış <laughs> olacağız galiba.
Çıkardık aynen.
Ya da 15 euro oradan mı aldık? Aynen. Yani işte 15 euro rakam ödedik işte konsolosluğa aşkım. Onu da geri alacağız.
15 euronun zaten aynen.
Bu şekilde yani arkadaşlar 300 TL gibi de yardım oluyor. Onu da Türkiye'den alacağız gittiğimiz zaman bir aksilik olmazsa.
Kimliklerle alakalı başka kaçırdığımız bir konu olmadığını düşünüyorum. Bu şekilde beyefendi vatandaş oldu. Ayrıca kendi ülkemizin de vatandaşlığı var zaten. Şu anda Aras Bey çifte vatandaş, annesi gibi.
Aynen öyle. Çifte vatandaş.
Ben öyle değilim. İthal damatız kardeşim biz.
İnşallah. <laughs> İnşallah o günler de gelir.
Bu şekilde inşallah hayırlısıyla. Bu şekilde çok soruluyor. Vatandaşlık hakkında video çeker misiniz diye araştırmalar yapıyoruz. Araştırmaların sonucunda her şeye bilgi sahibi olursak.
Ya bir de şöyle araştırmaları geçtim de kendimiz bu işlemi yapmadığımız için kulaktan duyma ya da ağızdan duyma işleriyle sizlere de açıkçası video çekmek istemiyoruz yani.
Aynen. Aynen.
İlerleyen zamanlarda inşallah eşimin mesela bir başvuru olma imkanımız olur, bir başvuruyu deneriz.
Hı hı.
O zaman denediğimiz zaman bu videoyu en azından hani detaylı bir şekilde, düzgün bir şekilde ve güzel bir şekilde sizlere anlatmak isteriz yani.
Evet. Ya her videomuzu kısacası araştırıp çekmek istiyoruz.
Aynen.
Sonra bize eski videolarımızda birkaç böyle yorumlar okuduk işte hani bilgi sahibi olmadan videolar çekiyorsunuz. İlk videolarımız acemice oldu. Gezi videolarımız da ilk videolarımız acemice oldu ki kötü yorumlar aldık.
Hı hı, evet.
Bundan sonra zaten her videolarımıza dikkat ediyoruz. Bu şekilde Aras Bey'in kimliklerini çektik ama Aras Bey yok. Bu arada oradan sesi geliyor.
Evet, uyuyordu.
Sesleniyor. Artık beni alın diyor ama kapak resmine onu koyalım buraya.
<laughs>
Tutturalım, kimlikleri de verelim eline.
Oo, olabilir.
Aynen, o olabilir.
Mantıklı. Uyumuyor sanırım.
Bu şekilde inşallah bu videomuzda da sizlere faydalı olmuşuzdur. Başka da söylemek istediğimiz bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerle.
Sevgilerle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın ve dostça kalın.